Ne diyor? Ene abdi zanni bi. Kulum diyor beni nasıl zannederse ben ona öyle muamele ederim. Ben kulumun zannı üzeriyim diyor. Ben çok günahkarım ama Rabbim beni affeder. Böyle mi zannediyorsun? Hiç merak etme. Cenab-ı Hak senin zannını, hüsnü zannını boşa çıkarmayacak. Geçenlerde bir hoca efendi böyle vaaz ediyor da dinledim. Dedi adamı dedi götürüyorlar cehenneme doğru şeyler, zebaniler. Adam arada bir dönüyor bakıyor. Gene gidiyor. Artık tam kapıdan girecek. Şöyle bir dönüp bakıyor böyle. Demiş Cenab-ı Hak'tan bir şey geliyor daha. Sorun kuluma ne için dönüp baktı? Demiş ben Rabbim beni affeder diye düşünüyordum. Acaba beni affedecek mi diye baktım demiş. Affettim o kulumu demiş. O kadar kardeşim. O kadar. Yeter ki kalbimizi sağlam tutalım. Allah'a karşı saygımızı, imanımızı, inancımızı, itikadımızı sağlam tutalım.